Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bugün sizlerle birlikte Welcome to Goodland oynayacağız. İlginç bir oyun, suç temalı bir oyun. Biz bu oyunda bir uyuşturucu kartelinin kara parasını aklamaya çalışan bir kişiyiz. Daha doğrusu bunu yapmaya zorlanan bir kişiyiz. Tercihler önemli, role playing falan filan olayları var ama ne kadar sarar sizi tür olarak önce bir izlemeniz lazım. Evet, ellerim titriyor. Onlara belli etme korktuğunu Ed diyor. Pekala, onu çözün. İplerini çözün. Hiçbir yere gitmiyor. Emin misin patron? Serpent said. I said untie him and take the hood off his head. I want to see the fear in his eyes. Size ellerini çözmenizi söyledim. Kafasındaki çuvalı çıkarın ve gözlerindeki korkuyu görmek istiyorum diyor. Bilmek istediğiniz her şeyi anlatacağım. Evet Edward Tyler, anlatacaksın. Nereden başlamalıyım? En baştan, vaktimiz var. Evet, polislere yakalanmış, flashbacklerle olayı anlatıyor sanırım bize. Evet, burada da tercihler başlıyor. Aileme odaklanmıştım. Topluma hizmet etmek istiyordum diyor. Topluma hizmet etmek istiyordum diyelim. +1 kazandık sosyal puana. Kate ve ben asla çocuk sahibi olamayacağımızı öğrendiğimde Goodland halkının iyiliği için çalışmaya odaklandım ve ilk başlarda işe yarıyordu diyor. Gururlu bir adam mısın? Gurur tehlikeli bir şeydir ve çirkin bir şey. Lider olduğumu söyleyebilirim ve hatta I have nothing to be proud of. Gurur duyabileceğim hiçbir şey yok. Hadi bunu diyelim bakalım ve +1 kazandık social'a. Hayır. Eminim diyor, bir bağış programına başlattım, bir bağış başlattım diyor. Ve de iyi bir eş ve arkadaştım ama yaptığım şeylerden asla gurur duymuyordum. Falan filan, biraz etkilenmiş görünüyorsun diyor sanırım. My temper is valuable to people like you. I never lose my cool. Şöyle diyelim. Intimidation. Yani nasıl denir? Baskı kurarak etkili olma. Göz korkutma diyelim ona. The reason I'm good at managing your money is because people know not to mess with me. My temper is my strength diyor. That is the viewpoint of the bourgeois. For us, strength is strength. Bu burjuva bakış açısıdır diyor. Güç güçtür. Güç güçtür. Veyahut da I fight with smarts.
No, I learned the hard way that my limits are. Limitlerimin ne olduğunu zor yoldan öğrendim diyor. Ve de işler güneye gittiğinde kirli işlerimi insanlara yapmaya nasıl ikna ettiğimi öğrendim. Burada güneye gitmek derken kötüye gitmek anlamı da olabilir. Tam çeviremedim. Kusura bakmayın, İngilizcem çok iyi değil. Stephen Harwood was so resourceful olsaydı diyor. Evet, Türkçesi olmadığı için de çok konuyu tam anlamıyoruz ve konu çok önemli bu oyunda. Goodland'daki bütün kartel operasyonlarını yapıyordu diyor ve daha sonra saklıyordu. Bir numaralı kuralı unuttu. Asla işte kalkanları indirmemelisin. Savunmasız kalmamalısın. Ormana gömüyormuş Stephen Harwood paraları. Bunu fark ettim. Evet, buraları biraz hızlıca da geçebiliriz. Evet, kabin dedik. Paralarımızı sayıyorduk diyor. Daha sonra yakalanıyor mu? Marco'nun adamlarından birisi değilsin diyor. Marco Garcia. Bu gerçekten benim hatamdı. Herkes bilir ki muhasebecilere güvenemezsin diyor. Biz para istemiyoruz. Adamı öldürmüşler. Adamı tanımıyorduk sadece. Yanlış zamanda yanlış yerdeydi. El Hado vahşidir diyor. Bekle bekle, o adamın muhasebecinin olduğunu mu söyledin diyor. Evet, yani bağışlarımı kartelin parasını aklamak için kullandım diyor. İlginç bir konu. Bunu bilmiyordum ama Marco Garcia ile anlaşmak şeytanla anlaşmayla aynı şey diyor. İçmeye başladım. Scotch viskisi sinirlerimi, gerginliğimi almada işe yarıyordu diyor. Ama kimsenin görmesine izin vermedim. Hayatım, Ralph'inki, karımınki. Bir yanlışta hepsinin hayatı giderdi diyor. Evet, 3 hafta önce. Oyun burada başlıyor. Pekala diyor. Burası çalışacağın yer.
Evet, launder cash, temizlenecek para. Burada information var. You need to launder $30,000 mı? 30 bin doları 7 gün içinde aklaman lazım. Yeni işler al ve ne diyor? Optimizing the work of existing ones. Yani var olan işleri optimize etmen bu amacı ulaşmanı, objektifi almanda yardımcı olur. Marco ayrılıyor ve ekliyor. Sadece bir haftam var. Ralph'i çağırmaya denedim ama telefona cevap vermiyor. Karım Kate'i bu işe karıştıramam diyor. Ne yapmam lazım? Falan. Evet. Peki, you struggle to stay alive in the money laundering business has begun. Click on the exclamation mark to proceed. Evet, ünlem işaretine bas devam etmek için. Jerome Laundromat. Jerome'un şeyi var. Kuru temizlemecisi diyelim ona. Çamaşır makineleri var içinde. Bu hakikaten kara parayı aklıyor. Mecazen değil. I've been friends. Evet, Jerome'la yıllardır arkadaşız. Fresh Start'tan, My Charity'den başlıyor. Bu charity dediği acaba bir şey mi? Vakıf, dernek gibi bir şey mi? Bağış dedik ama. Yardım kampanyası yapılan bir yer olabilir. He was a factory worker before his injury. Yaralanmadan önce fabrikada işçiydi. Yardımımla o bir işte laundromat açtı, kuru temizlemeci. Ama göründüğü kadar masum değil. Kartelin parası konusunda bana yardımcı olacaktır diyor. Send diyoruz ve evden oraya doğru ilerliyoruz. Müzik seslerini kıstım çünkü telif hakkı yiyip yemeyeceğimi bilmiyorum. O nedenle müzikler yok. Evet, kimse yok burada diyor. Evet, bazı kirli pantolonlarım var yıkanmasını istediğim diyor. Parayı kastediyor. Kitapları gösterdi ve işin nasıl çalıştığını gösterdi. Evet, telefonu açık tutmuyorum, başım belada diyor. Polisler peşimde diyor. Saklanmam lazım, paraya ihtiyacım var. Başka yere gidemedim. Güvene takdir ederim. Evet, güvenmeni ama kara para aklama işine başladığını söyleme ve bu laundromat işini düşün diyor. Haklısın, bu bir hataydı diyor. Şimdi sakin ol, yardım edebilirim. Evet, biraz hızlı geçelim. Konu çok ilgi çekici ama bunu biraz heyecanlı işlemeleri lazım.
Laundering money. Evet. Yani parayı aklamak için temizleyeceğin yer lazım diyor. Bu kasabadaki insanlar seni Eddie olarak biliyor. Onlara kibarca sor. Belki yardım etme konusunda hemfikir olurlar. Pekala. Açık görüşlü, yeterince açık görüşlü bir kişi bulalım, yani fikirlerimiz açık. Scouting can be performed from the main office menu. Evet, scouting işini ana ofisimizden yapabiliyoruz. Ve bunun için bir partnere ihtiyacımız var. Böyle bir işi bulabilmek için scout bulacağız. Scouting. Bu işe bir agent, ajan görevlendireceğiz. Hop, kendimizi görevlendiremiyor muyuz? Ya yoksa kendimizi mi seçiyoruz? Hop. Scout for Business. Pekala. İlgilenecek bir iş buldum. İyi bir başlangıç. Sıradaki negotiate, yani anlaşma. Bu senin yapacağın şey değil mi? Evet, bir operasyon yapman lazım. Bazen de zor yoldan çözersin. Evet, bir iş bulduk. Ve oraya gitmek için seçeneğe tıkladık. Bir işi partner olabilmek için, ortak olabilmek için önce o işin sahibiyle partnerlik anlaşması yapacaksın diyor. Evet, bunu biraz yukarı çekebilirsin diyor. %99. Okey diyelim. Evet, dice throw, zar atılıyor. Buna göre, yani ihtimallere göre başarı olasılığı belirleniyor. Eşit veyahut da daha fazla bir puan alman lazım ki başarılı olasın diyor. Bu da tabii skill'lerini etkiliyor. Aslında şey, yani zar oyunları, masaüstü oyunlarındaki mantık burada da var. Coerce diyoruz. Ve deniyoruz. Easy, %99 zar atıldı. Great deal. Güzel. Başarılı olduk. Burada Laundering Speed, Loyalty, Fear, Dirty Cash, Heat ve Clean Cash gibi özellikler var. Onun dışında Infamy, Influence Points, Funds, Loan, Total Number of Business, Total Number of Unique Partner Businesses gibi şeyler var. İlginç sıra tabanlı bir strateji oyunu. Devam edelim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Eve doğru gidiyoruz.
Bu dinleniyor ve de evet. Evet, bu doğal bir yeteneksin Eddie diyor. Seni övmüyorum. Bu bir olgu, bu bir gerçek falan filan. Persuasion, ikna yoluyla da onu yapabilirsin diyor. Peki. Scouting, confirm. Ne yapıyoruz? Buraya gidiyoruz. Evet, on a task 4, 3, 2, 1. Yeni bir iş buldun. Persuasion, ikna yoluna gidelim diyoruz. Peki. Okey. Persuade'i kullanıyoruz. Burada tabii oyun öğretiyor. Great deal. Güzel. Bu şekilde de yapabiliyoruz. Biraz da böyle Monopoly mantığıyla ilerlediğimiz bir oyun. Oyunu daha önceden açtım. Şöyle bir göz atmıştım çalışıp çalışmadığına dair. Şu anda da ilk defa bakıyorum bu özelliklere. Aslında City of Gangsters diye bir oyun var. Benim sevdiğim de bir oyun. Kanalımda rehberi de olan bir oyun. Ona bir tık benziyor. Hem suç teması hem de şehrin ilerleyiş şekli. Collect, deliver cash. Parayı topluyoruz. Evet, aynı mantık aslında. Görseller de zaten çok böyle bir ileri düzey değil. End day diyoruz. Günü bitirdik. Evet, ilk günün sonunda 159 doları ne yaptık? Akladık. Harwood'un öldürüldüğünü gördükten bir gün sonraki ilk gün kolay değildi. Kendini iyi hissediyor musun Bay Taylor? Bay Taylor mı? Üzgünüm Mary. Yorgunum. I'll go on ahead and lock up behind me. Devam edeceğim ve lock up behind me. Kapıyı kilitleyeceğim mi arkamdan diyor. Don't work too late. Çok geç saate kadar çalışma diyor. Evet, burası uf. Burası eğitim kısmı. Yani sanırım bizim bir muhasebeciyiz ve para işleriyle ilgileniyoruz. Kara parayı aklıyoruz. Daha önceden Gangsters falan tarzı oyunlarda işte muhasebeci ve avukat falan vardı ama doğrudan onların konu alan bir oyunu görmemiştim. Bu anlamda ilginç bir oyun diyebiliriz. Evet, Ralph de bizim operasyona katıldı. Şuradan da bilgi alabiliyoruz özellikleriyle ilgili. Ralph mesela social bir eleman. Strength var. Leadership ve Intimidation ise birazcık zayıf. Şunlar da belki ileride açılacak özelliklerdir. Gambler'ı var. Bizde ne var? Bizde de Scout özelliği var. Yeni işler için Scout olabiliyoruz. Pekala. Bence bu kadar yeter bu oyun için. Bu tarz oyunları seviyorsanız deneyebilirsiniz. Çok fazla hayranı olmaz bu tip oyunların. Biraz kafa yormak gerekir. Grafikler de biraz düşüktür. Sadece konu ve konsept farklı olduğu için deneyebileceğinizi düşünüyorum. Kanalımda buna benzer oyunları da bulabilirsiniz. Kanalıma bir göz atmanızı tavsiye ederim. Pekala. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.